Sektörümüzün çok kıymetli temsilcileri, Türkiye Petrolleri ailesinin değerli üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensupları, bugün çok özel bir günde sizlerle bir aradayız. Bir yandan Türkiye Petrolleri'nin yetmişinci kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Diğer yandan da beşinci Petrol Endüstrisinde Milli Teknolojiler Konferansı PEMTEK'i gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla bugün bu anlamlı toplantıda sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ve bu vesileyle hepinize teşekkürlerimi sunuyor, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli misafirler, milli şirketimiz Türkiye Petrolleri bundan tam yetmiş yıl önce on Aralık bin dokuz yüz elli dört tarihinde petrol ve doğalgazda arama ve sondaj yapmak, üretim, rafineri ve pazarlama faaliyetlerini bulunmak amacıyla kuruldu. İlk keşfini bin dokuz yüz elli sekiz yılında Germik bir kuyusunda yapan şirketimiz ülkemizde bu alanda birçok ilke imza attı. Karada, denizde tarihi petrol ve doğalgaz keşifleri gerçekleştirdi. Birçok boru hattını işletmeye aldı, rafineriler, akaryakıt istasyonları kurdu. Bugün ülkemiz ekonomisinde önemli yeri olan birçok sanayi devinin adeta kuruluşunda başrolü oynadı. Türkiye Petrolleri bugün iftiharla ifade etmek isterim ki ülkemizde ve bölgemizde enerji sektörünün en önemli markalarından biri haline gelmiş durumda. Türkiye Petrolleri ülkemizde çıkartılan petrol ve doğalgazın yüzde seksenini üretiyor. üç bin altı yüz doksan iki personeliyle beş bölgede yüz otuzdan fazla üretim sahasında operasyonlarını yürütüyor. Türkiye'nin ve bölgenin önde gelen şirketlerinden biri olarak Azerbaycan'dan Irak'a, Rusya'dan Somali'ye kadar farklı coğrafyalarda ülkemizin gücüne güç katıyor. Değerli misafirler, elbette ki bugünlere kolay gelmedik. Farklı farklı birçok sınamadan geçtik, birçok zorlukları da aştık. Bu devasa projeleri yürütürken dışarıdan bizim gelişmemizi, büyümemizi, bölgemizde söz sahibi bir ülke olmamamızı, olmamızı istemeyenler oldu. İçeriden de yaptığımız her işe sırf muhalefet etmek için karşı çıkanlar eksik olmadı. İstediğimiz lokasyonda, istediğimiz zamanda faaliyetlerimizi icra etmekte zorlandık. Yaşadığımız tüm zorluklara rağmen Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu güçlü siyasi iradeyi arkamıza alarak ve o dönemki Enerji Bakanımız Berat Albayrak ile birlikte iki bin on yedi yılında Milli Enerji ve Maden Politikası'nı hayata geçirdik. Türkiye petrol ve gaz aramacılığında çok büyük bir paradigma değişikliğine gitti. Bu yeni strateji kendi filomuzla, kendi insan kaynağımızı oluşturarak, kendi ekipmanlarımızı geliştirerek, daha önce arama yapmadığımız coğrafyalarda aranmadık hiçbir yer bırakmayarak enerjide tam bağımsızlık hedefine doğru yürüyeceğiz anlamına geliyordu. Nitekim iki bin on yedi yılında ilk derin deniz sondaj gemimiz Fatih'i filomuza dahil ettik. Bir yıl sonra ilk derin deniz sondajını Akdeniz'de Alanya bir kuyusunda yaptık. Sonra malumunuz sırasıyla Yavuz, Kanuni ve Abdülhamit Han gemilerimizi aldık. Sismik araştırma gemilerimiz Barbaros Hayrettin Paşa ve Oruç Reis ile birlikte bugün dünyanın en modern arama ve üretim filosuna sahip ülkelerden biri haline geldik. Mavi Vatan'ın her bir karışında istediği zaman, istediği yerde operasyon yürütebilen bir kabiliyete kavuştuk. Elbette bu süreçte önemli bir tersine beyin göçünü de başlatmış olduk. Türkiye'nin bu büyük arama ve üretim hamlesi birçok yetişmiş insanımızın büyük bir heyecanla ülkesinde çalışmasına, kazandıkları bilgi ve tecrübeyi buradaki projelerimize katmasına vesile oldu. Bu arkadaşlarımızla mevcut Türkiye Petrolleri'nin yetişmiş ekibini bir araya getirdik, sizlere güvendik ve hep birlikte bu büyük zihniyet dönüşümüne imza attık. Bu sayede iki bin yirmi yılında Karadeniz'de tarihimizin en büyük doğalgaz keşfini gerçekleştirdik. Ve üç yıldan daha kısa bir sürede deniz yüzeyinin yaklaşık dört bin metre altından çıkardığımız doğalgazı yine denizin altından yüz yetmiş kilometre mesafede karaya, yani Filyos'a ulaştırdık. Halihazırda Sakarya gaz sahasındaki üretimimiz günlük yedi milyon metreküpe yaklaştı. Diğer sahalardaki üretimimizle birlikte bugün çok şükür üç buçuk milyon hanemizin ihtiyacını kendi doğalgazımızla karşılar hale geldi. Üretimi artırma hedefi doğrultusunda adeta bir sanayi üssü olan Yüzer Üretim Platformu'nu da ülkemize getirdik. iki bin yirmi altı yılında devreye alacağımız üç futbol sahası büyüklüğündeki bu platformla birlikte günlük üretimimizi yirmi milyon metreküpe çıkaracağız. Yani hanelerimizin yarısına Sakarya gaz sahasından doğalgaz sağlayacağız. Kıymetli katılımcılar, petrol ve doğalgaz aramacılığı ve üretimindeki yetkinliğimizi sadece mavi vatanda değil, farklı coğrafyalardaki dost ve kardeş ülkelerin gelişmesi için de kullanıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın her platformda her daim ortaya koyduğu şekilde eşitsizliği ve sömürüyü ortadan kaldıracak, yoksulluğun önüne geçecek, kalkınmanın anahtarı olacak paylaşılabilir bir enerji modelini ikili ve çok taraflı projelerle hayata geçiriyoruz. Somali denizlerinde yürüttüğümüz sismik çalışmalarda bunun en somut örneği, Türk mühendisler tarafından dizayn edilerek Türkiye'deki tersanelerde inşa edilen Milli Sismik Araştırma Gemimiz Oruç Reis, Somali görevine Ekim ayı sonunda başladı. Oruç Reis her biri beş bin kilometre kare olan üç ruhsat sahasında yedi ay boyunca petrol ve doğalgaz sismik arama faaliyetinde bulunacak. Bu sismik çalışmaların olumlu neticelenmesi halinde inşallah sondaj aşamasına geçmeyi hedefliyoruz. Oruç Reis sismik araştırma gemimizin Somali'de gerçekleştirdiği çalışmaları Türk petrol doğalgaz aramacılık sektörünün bir dönüm noktası olarak görüyoruz. Umuyoruz ki yapılan çalışmalardan güzel neticeler gelecek ve sadece ülkemizin değil Somali'nin de kalkınmasına, Somali halkının refahına katkıda bulunacağız. Önümüzdeki dönemde yurt dışında çok daha aktif ve çok daha güçlü bir T P A hedefliyoruz. Irak'ta, Libya'da, Afrika'da, Orta Asya'da, Kafkas coğrafyasında, Güney Amerika'da uluslararası ortaklıklarla petrol ve doğalgaz üretimimizi arttırmayı hedefliyoruz.